Geldiniz. Bugün sizlere çiğ köfte tadında güzel bir kısır yapacağız. Şimdi 3,5 çay bardağı kısırlık bulgur boşalttım bir güzel bildiğimiz kaynar suyla, ama çok değil, çok ıslatmayacağız. Islatıyoruz şimdi. Şimdi böyle bir güzel ıslattık ama çok, bakın biraz kuru da. Böyle ıslatıyoruz hafiften. Şimdi üzerine bir bez örtüp yaklaşık bir 15 dakika böyle bekleteceğiz. Bulgurum 15 dakika sıcak suda beklendi. Yani üzerini kapatarak şimdi böyle bakın. Şimdi 2 yemek kaşığı, bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçasını koyuyorum. Güzel. Bir büyük kuru soğan ince ince robottan geçirdim ben. İnce olacak. Bunu da ilave ettim. 2 yemek kaşığı isot, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Ve bir güzel yoğurmaya başlıyorum. Şimdi bir güzel malzemelerimizi karıştırdık. Burada 2 limon suyu var, sıktım öyle. Yaklaşık bir limon kadar sık. Döküyorum. Bununla beraber de bir güzel yoğuruyorum. Bileğe kuvvet. Artık ne kadar yoğursanız o kadar güzel olur. Şimdi bir güzel yoğurdum. Şimdi yarım çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Siz isterseniz zeytinyağı da dökebilirsiniz. Bir güzel. Bir demet ince doğranmış maydanozu da bir güzel koyuyoruz.